Amaç Oynamak herkese selam millet. Bugün gördüğünüz gibi Clash Royale oynuyoruz. 660 taşımız var toplam. Bu arada bu destem benim, bu değil biliyorsunuz. Benim değil tabii ki o deste. Yani ben onu kullanmıyorum. Oha. Ne geldi lan bize 7. arama. Şöyle. Yeni deste yapmış. Evet. Şöyle bir kart isteyelim hemen arkadaşlar. Şuradan ne isteyeyim? Kartlarımın seviyesi düşük. Ona bakmayın lütfen. Bayağı bir düşük. Enderler 4 seviye ya. Şunu Pekka yükseltelim, ne diyeyim. Evet, bugün gördüğünüz gibi bana bir tane teklif geldi. Şöyle efsane sandık. Arkadaşlar ne çıkmasını istiyorum? Madenci istiyorum. Buz büyücüsü istiyorum. Ve arkadaşlar cehennem ejderhası istiyorum. Bunların üçünden biri çıksa da olur. Kıvılcım da çıksa olur. Sevinirim. Ne olacak? Hadi bakalım. Öncelikle ücretsizlerden başlıyorum. Hemen iki tane var. 59 altın, bir roket, 7 mızraklı hemen. 59 altın, 2 taş, bir silahşör, 7 milyon sürüsü, 391 altın, 2 taş, bir çarpma, 5 tane barbar kulübesi, 45 top ve dondurma. Evet, dondurmamızı 2 seviye yapabiliyoruz. Hemen açıyorum bunu. Açtım. Madenci çıktı. Oh! Madenci! Oha! Madenci çıktı. İnternet gitme. Madenci çıktı. Abi. Evet, ben hemen abi ya, yok böyle bir şey, inanamıyorum. Madenci destesi hemen bulup geliyorum. Öyle şu ikisi kesin olacak. <sighs> Abi. Madenci yer altında yol arayacak önümü. Abi çok iyi ya. Çok istiyordum abi. Bir tane efsanevi çıktı. Bir tane daha yok mu ya? <laughs> Evet. Madenciyi çıkardık. Ben hemen deste bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tam tamına madenci hakkında 3 deste buldum. Birinci destemiz böyle zehirli madencili falan, mini pekka madenci. Burada binici madenci var. Ve burada da arkadaşlar madenci mini pekka var. Üçü de güzel deste. En baştan en son yaptığım desteği deneyeceğim. Hadi bismillahirrahmanirrahim dedim. Bu arada klanımıza gelmeyi unutmayınız. Bulamadı savaş. O kadar çok mutluyum ki. İyi deste önerirseniz madenci hakkında da arkadaşlar. Abi şuna bak. Ay. Anladığım kadarıyla şöyle bir atak yapacağız.
Evet. Ok attı. 605 628'e kadar indirdik. Birinci seviye kraliyet devi kullanıyor arkadaş. Şöyle şuraya bir zehir atacağım. Buradan da fırını koyacağım. 1, 2. İki kez vurdu. Yok abi, onlar da alsın. Vurabildiği kardeş. Evet, silahşörünü de harcadı. Sorun yok. Orada koskoca fırınımız var. Hadi doğur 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 doğur. Doğurmadı. İki kez vurdu. Üç kez vurdu. Evet. Şunu şuraya atacağım. Şunu şuradan. Bunu da buradan. Çok iyi gidiyoruz. Evet. 1-0, evet. Aldık arkadaşlar kuleyi. Adam fıçısını da oraya attı. Adamı mile mile ettik. Çok iyiyiz ya. Kraliyet devi kullanıyor arkadaş. Deste güzelmiş. What are you? Ne yapıyorsun oğlum sen? Kullan kullan. Ben şimdi bu desteğiyle arkadaşlar şuraya oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. Ne yapıyorsa artık bu. Evet, şöyle bir zehir atıyorum. Evet, ateş ruhları bir kez vuracak. En arkaya atıyorum. Bir. Evet. Şuradan. Evet, bu çok iyi oldu. Hemen şuraya zehirliyorum. Şuraya bir madenci yolluyorum. Şuraya bir çarpıyorum. Evet, 2-0. Hatta şöyle gidiyorum. Şöyle bir çarpıyorum. Var ya, zaman alsa oraya da alırım. Çünkü ikisi de vuruyor. Evet, madenci kartı bayağı güzelmiş. Çok sevdim. Bir de efsane sandık düşüyormuş. Ona da bir tane daha madenci iki seviye falan buz büyüsü çıksa. Onu da şu desteği alacağım. Bu desteği beğendim. Bu kalsın şimdilik. Madenci bilici deneyelim şimdi. Bakalım nasılmış.
Beyler ben Güngören'de oturuyorum. Ta efsane sandık var diye. Okuldan geldiğim an Merter'e doğru gittim. Burada PTT şey abi. Çok iyi oldu. Şimdi benim orada ordu birikti. Evet, birikmedi. 1600, 1300, 1200, 1200, 1100. Evet. Yavru ejderhamız, okçularımız, kıvılcım. Ya abi. Küçük askerlerle oyalayacağım. Tek atmak lazım. Aldı. Son anda aldı be. Helal olsun, tamam. Ne lan? Bravo diyelim. Evet, cadı biraz cadıya vurduk. 2x'e bekleyeceğim. Zamanı göremiyorum ya. Şu imleci şuraya alsam daha iyi olur ya da şuraya. Bu goblinleri boşa harcamak için de. 300'e kadar indirdik. Şimdi orası çok kötü oldu. Tamam, o barbarlar harcanacak orada. Hemen adam buradan geliyor. Evet, iyi vurdurmadık. Adam hala orayı koruyor yalnız. Onu anladınız değil mi? Biz çarpmayı yanlış yere kullanıyoruz bu arada. Kullanmayacağım. Ya da kullansam mı lan? Çok pis, pis aldı orayı. Evet, adam bizi yendi. İyi oyundu. Bravo diyelim. Şöyle bir de defans atalım. Ana kulemizi almasın yani şimdi. Çağan da arkadaşlar bugün süper büyüler açtı ve efsanevi çıkaramadı. Onun için çok üzüldüm abi ya. Oyunu bıraktım falan diyordu en son. Bu desteği çok beğenmedim ya. Tutmadı. Keşke bir tane daha olsa onu da Çağan'a veririm var ya.
Şöyle madenci çıktı. Beyler. Videodayım. Lan. Bu arada bu benim asıl hesabım. Bu asıl hesabımda da sadece şey var. 2 level laftası var. Bu hesabı kullanacağım ya ben artık. Madenci var abi. Koskoca madenci diyoruz. İkinci desteği çok beğenmedim. Üçüncü desteden ümidim var. Mini Pekka şu ikisi. Barbar defans falan. Bombacı yok. Ama silahşör havaya vuran birlikler şu ikisi mesela. Saldırmak için gerekli olanlar şu ikisi. Savunmak için şu, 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 şu. Bir savaşa daha girelim hemen. Son desteği de deneyelim. Ya bekleyelim ya. Ay. Böyle rekabetçi gelmiyor. Kanalın asıl amacı rekabetçi. Ama gelmiyor. Neden derseniz arkadaşlar. Çünkü rekabetçi banım var. <laughs> Çok açık ve net. İki kez vurdu. Harika bir çarptık orayı. Dev 2 veya 3 kez vurdu buraya. İyi savunduk, hatta biz daha fazla vurmuşuz be. Mızrakları yok. Barbar kullanıyorum ya. Prens bir kez vurdu ya, o kötü. 1100 1000 engellemiyorum. Abi adam full dalıyor ya. Hiç beğenmedim. Şuraya dikkat etmeliyim ya. Bence biz burayı alırız ya. 3 seviye prens abi. Ya.
Şu minyonları bıraktım ama 315'e kadar indirmiş. Şöyle bir top koyalım. Abi hiç mini Pekka ile dalmadım ki, ben arkadan geliyorum ya. Yok abi hiç bekleyemem artık. Alsın orayı. Ben de orayı alayım lan. Lan o kadar yolladım lan. Yes. Lan minyonlar ölmedi. Vurma. Savunduk savunduk. Savunduk da. Şimdi bak iksiri bitti an. <laughs> Şuraya bir top daha koyacağım abi. Oh be, bu destede beraberlik. İyi oyundu diyelim. Evet, bir tacımızı aldık. Evet arkadaşlar, bugün madenci desteleri denedik. Çok güzellerdi. En iyi deste bence buydu. Rozetmen adlı bir kanal önerdi. Sağ olsun buradan da Rozetmen'e. İzliyorum yani, seviyorum. Yayınlarını da çok iyi. Biz de yayın yapacağız arkadaşlar. Şu an 164 taşım var, siz görmüyorsunuz. Büyük turnuva açacağız. Ve turnuva mücadelelerini yapacağız. Ama daha şimdilik değil. Asıl hesabımı da yapacağım ama arkadaşlar. Merak etmeyin, o 8. seviye. Ay ay, çok güzeldi bu bölüm. Daha fazla böyle bölüm gelmesi istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Lan.